Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Risale-i Nur'dan 25. lemadan Hastalar Risalesi'nden 13. devadan dersimize devam ediyoruz. 13. deva. Ey hastalıktan şekva eden biçare adam! Hastalık bazılara ehemmiyetli bir definedir, gayet kıymetdar bir hediye-i ilahiyedir. Her hasta kendi hastalığını o neviden tasavvur edebilir. Madem ecel vakti muayyen değil, Cenab-ı Hak insanı ye'si mutlaka ve gafleti mutlaktan kurtarmak için havf ve reca ortasında ve hem dünya ve hem ahireti muhafaza etmek noktasında tutmak için hikmetiyle eceli gizlemiş. Madem her vakit ecel gelebilir, eğer insanı gaflet içinde yakalasa ebedi hayatına çok zarar verebilir. Hastalık gafleti dağıtır, ahireti düşündürür, ölümü tahattur ettirir. Öylece hazırlanır. Bazı öyle bir kazancı olur ki 20 senede kazanamadığı bir mertebeyi 20 günde kazanıyor. Ezcümle arkadaşlarımızdan Allah rahmet etsin iki genç vardı. Biri İlamalı Sabri, diğeri İslam köylü Vezirzade Mustafa. Bu iki zat talebelerim içinde kalemsiz oldukları halde samimiyette ve iman hizmetinde en ileri safta olduklarını hayretle görüyordum. Hikmetini bilmedim. Vefatlarından sonra anladım ki her ikisinde de ehemmiyetli bir hastalık vardı. O hastalık irşadıyla sair gafil ve feraizi terk eden gençlere bedel, en mühim bir takva ve en kıymetdar bir hizmette ve ahirete nafi bir vaziyette bulundular. İnşallah 2 senelik hastalık zahmeti milyonlar sene hayat-ı ebediyenin saadetine medar oldu. Ben onların sıhhati için bazı ettiğim duayı şimdi anlıyorum. Dünya itibariyle beddua olmuş. İnşallah o duam sıhhat-i uhreviye için kabul olunmuştur. İşte bu iki zat benim itikadımca 10 senelik bir takva ile elde edilecek bir kazanç kadar bir kar buldular. Eğer ikisi bir kısım gençler gibi sıhhat ve gençliğine güvenip gaflet ve sefaatte atılsaydılar, Ölüm de onları tarassud edip tam günahlarının pislikleri içinde yakalasaydı, o nurlar definesi yerine kabirlerini akrepler ve yılanlar yuvası yapacaklardı. Madem hastalıkların böyle menfaati var, ondan şekva değil, tevekkül, sabır ile belki şükredip rahmeti ilahiye itimat etmektir. 13. Deva. Ey hastalıktan şekva eden biçare adam! Hastalık bazılara ehemmiyetli bir definedir, gayet kıymetdar bir hediye-i ilahiyedir. Her hasta kendi hastalığını o neviden tasavvur edebilir. Hastalıktan şikayet eden insana Üstad Hazretleri bu devada hastalığın sabır ve sabırla beraber, yani Cenab-ı Hakk'ın katından bir nimet olduğunu telakki etmesiyle beraber hastalığın onu çok kısa vakitte çok büyük yol kat ettirmesine vesile olabilen bir saik olduğunu ifade ediyor. Bakın burada önemli bir husus var. Üstadımız diyor ki hastalık bazılara ehemmiyetli bir definedir. Gayet kıymetdar bir hediye-i ilahiyedir. Birçok insan hastalığa musibet olarak bakar ve sabreder. Bu da güzeldir. Ama sabırla beraber bunun hediye olduğunu anlamak, bu bir kademe daha üst mertebe salihlerin bunu bir iltifat olarak kabul etmesidir. Evet, sabır devam etmekle beraber ama insanın bakış açısındaki ziyadeleşmekle imanının derecesi, imanının verdiği nurla biraz daha ufku genişledikçe bu gelenin bir hediye ilahi olduğunu bilir ve bunu bir iltifat olarak kabul eder. Yani derece farkı burada nazara çarpıyor. Sadece sabır etmiyor, aynı zamanda bir iltifat olarak da görüyor, bir hediye olarak da görüyor. Madem ecel vakti muayyen değil, yani ecelin bizim için insan tarafından ne zaman öleceğin bilinmesi muayyen değil. Risale-i Nur'da Üstad Hazretleri yine Lemalar Risalesi'nde buna hususi bir müstakil bahis ayırıyor. Mugayyebat-ı Hamse, 5 bilinmeyen, Kur'an-ı Kerim'de Lokman suresinde ifade ediliyor. 5 bilinmeyenden bir tanesi de insanın ne zaman öleceği. Bakın burası çok önemli. Ne zaman öleceği. Peki niçin bu muayyen değil? Bunu Şualar Risalesi'nde ifade ediyor. 15. Şua El-Hüccetü Zehra'da eğer ecel güneşin gurubu gibi muayyen olsaydı, yani yarın güneşin doğması gibi biz ecelimizi bu şekilde bilseydik, net olsaydı, Yarı ömür gafleti mutlakada. Zaten ben ne zaman öleceğimi biliyorum. O zaman ne olacak? Bundan dolayı ömrün yarısını gaflette ve ahirete çalışmamakla zayi olup yarı ömürden sonra her gün bu sefer ölüme daha da yaklaşmaktan gelen, sonra her gün ölüm dar ağacı tarafına bir ayak atmak gibi dehşetli bir korku alıp eceldeki musibet 100 derece ziyadeleşmesi sırrıyla. Yani o ölümden daha büyük bir insana ne verir? Elem verir. Ne zaman öleceğin belli olsa şu gün öleceksin. Ne yapar insan? Yarısına kadar ya gafletle geçiriyor, yarısından sonra da ahirete biraz daha yaklaşma başlıyor. Ölüme bir adım daha ayak atmak gibi dehşetli bir korku ile eceldeki musibet 100 derece ziyadeleşmesi sırrıyla başa gelen musibetler ve hatta dünyanın eceli olan kıyamet perde-i gaybta merhameten bırakılmış. Yani insanın Cenab-ı Hakk'ın kuluna rahmetinden dolayı ona ne zaman öleceğini bildirmiyor. Ta ki ayrıca nedir? Minnet denare ricalar, dualar, belki mütezellilane ubudiyet kapıları kapanmasın. Yani bunlar kapanmaması için Cenab-ı Hak dua kapısını, iltica kapısını, kulunun niyaz kapısını kapamamak, onun o kapıda daha da inkişaf etmesi için onu ne yapmıyor? Merhametinden gerek kendi kıyametini, küçük kıyameti ölümümüzü, gerek büyük kıyamet, alemin kıyameti ne zaman kopacağını haber vermiyor. Yani ta ki bizi Cenab-ı Hak sürekli hazır bir halde, dua halinde, iltica halinde tutuyor ki bu da insanın diğer derslerden hatırlarsak insanın acz ve fakrı da sürekli Cenab-ı Hakk'a iltica ve niyazda bulunması insanın yaratılışının gayesiydi. Evet, burada onu ifade etti. Madem ecel vakti muayyen değil, Cenab-ı Hak insanı yeysi mutlak ve gafleti mutlaktan kurtarmak için havf ve reca ortasında ve hem dünya ve hem ahireti muhafaza etmek noktasında tutmak için hikmetiyle eceli gizlemiş. Yani Cenab-ı Hak rahmetiyle bizi ne yapıyor? Kuşatmış. Ama burada İslamiyet'te bir kaide var. Üstad Hazretleri Risale-i Nur'da bunu çok işliyor. Kastamonu Lahikası'nda, Sabri abi olan bir mektubunda, yine keza bu şualarda ve vesaire müteferrik parçalarda beynel havf ve reca, yani insan korkuyla ümit arasında yaşamak zorunda.
Ne Cenab-ı Hakk'ın rahmeti sonsuzdur deyip Allah'ın rahmetine bu ümitte dengeyi aşıp ameli terk etmek doğrudur. Bu çok yanlış bir şey. Allah'ın rahmetine ümit bağlayıp ameli terk etmek doğru olmadığı gibi Cenab-ı Hak beni affetmeyecek deyip yeise düşmek, bu da doğru değildir. Ondan dolayı Cenab-ı Hakk'ın ümidini talep eder ama Cenab-ı Hakk'ın da bizi gazabından muhafaza için iltica ederiz. Yani korkuyla ümit arasında insan kendi iç ruhi dünyasının dengesini muhafaza eder. Aynı zamanda eceli belli etmemekle beraber hem dünyasını hem ahiretini de ne yapar? Muhafaza eder. Hem dünyadaki hayatını istikametle hem de ahiret hayatını istikametle götürmesi için bu denge bizim için esas. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir celali tecellisi var, bir de cemali tecellisi var. Celali tecellisinde Cenab-ı Hakk'ın kahrı, azabı, ama cemali tecellisinde Cenab-ı Hakk'ın affı, ikramı. Biz Cenab-ı Hakk'ın celalinden cemaline sürekli böyle bir şekilde ne yapıyoruz? Seyrediyoruz. Denge bu celal ve cemal arasında, havf ve reca arasında, korkuyla ümidin dengesinde hayatı götürebilmektir. Bunun için ecel muayyen değildir. Ecelin vakti. Cenab-ı Hak bu hikmet için eceli gizlemiş. Madem her vakit ecel gelebilir. Şimdi diğer bir nokta. Eceli gizlemiş. Ama bilinen bir şey var. Bilmediğimiz şey ne zaman öleceğimiz. Ama bildiğimiz bir şey her an ölebiliriz. Madem her vakit ecel gelebilir, eğer insanı gaflet içinde yakalasa ebedi hayatına çok zarar verebilir. Yani Üstad Hazretleri burada çok farklı bir noktadan şimdi hastalığa bağlayacak. Madem her vakit ecel gelebilir, ifade ettiğimiz gibi ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Ama öleceğimizi biliyoruz. Ama ne şekilde nasıl öleceğimiz aynı zamanda kulun iradesine, gayretine de nedir? Orantılıdır. Madem her vakit ecel gelebilir, eğer insanı gaflet içinde yakalasa, eğer gaflet içinde yakalasa ebedi hayatına çok zarar verebilir. Şimdi aşağıda bu gaflet içinde yakalayabilir, onu ifade edecek. Hastalık gafleti dağıtır. Madem biz sürekli uyanık olmamız lazım, sürekli teyakkuz halinde olmamız lazım. Kalben, ruhen, aklen sürekli Cenab-ı Hakk'a iltica halinde, niyaz halinde ruhumuzun böyle sürekli gafletten uzak bir şekilde hayatını götürmesi lazım. Ama bu sıhhatle veya başka imkanlarla, dünyevi diğer vesilelerle insan gaflete girebilir. İşte bu sürekli bizi teyakkuzda tutacak Gafletten bizi uzaklaştıracak birçok sebep var. İşte bu sebeplerden bir tanesi hastalıktır. Hastalık gafleti dağıtır, ahireti düşündürür, ölümü tahattür ettirir. Madem her vakit ecel gelebilecekse gafletin içinde yakalasa çok büyük sıkıntı. Peki gafletten nasıl uzak duracağız? Birçok sebep var. Bunlardan bir tanesi hastalık. Öylece hazırlanır. Bazı öyle bir kazancı olur ki, hastalıkta olan bir müminin öyle bir kazancı olur ki 20 senede kazanamadığı bir mertebeyi 20 günde kazanıyor. Allah Allah. 20 senede kazanamadığı bir mertebeyi 20 günde kazanabilir. Gaflet yırtılıp ruh ve kalbi sürekli dikkat ve teyakkuzda olan bir mümin. Ezcümle arkadaşlarımızdan Allah rahmet etsin iki genç vardı. Biri İlamalı Sabri, diğeri İslam köylü Vezirzade Mustafa. Bu iki zat talebelerim içinde kalemsiz oldukları halde, yani bunların yazısı yok. Bu tabi malum Risale-i Nur yazıldığı dönem itibariyle matbaalardan ziyade en evvela elle 600 bin nüsha, bakın yarım milyondan fazla kitap 600 bin nüsha elle bu Risale-i Nur'lar yazılıyor. Osmanlıca yazılıyor. Yani iman tekniğe meydan okuyor. Bu vesileyle o gün bu hizmeti yapmış bütün ağabeylerimize, büyüklerimize Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele etsin. Bugün bu okuduğumuz derslerin zemini, vesileleri onlardır. Üstadımız diyor ki bu talebelerim yazı noktasında kalemleri yoktu. Fakat samimiyette ve iman hizmetinde en ileri safta olduklarını hayrette görüyordum. Yani bunlar bu noktada baktığında yazı yazamıyorlar. Bu teksir işi yapılamıyor. Ama en önde görüyorum. Hikmetini bilmedim. Vefatlarından sonra anladım ki, bu abiler vefat ettikten sonra anladım ki her ikisinden de ehemmiyetli bir hastalık vardı. Ya Üstad Hazretleri bu iki talebesinde bakıyor ki diğer talebelerin içerisinde bunlar daha da önde gözüken halleri var. Halbuki bunların yazısı yok. Ama vefatından sonra anladım ki her ikisinde de ehemmiyetli bir hastalık vardı. O hastalık irşadıyla sair gafil, gaflet içerisinde olan ve feraizi farzları terk eden gençlere bedel en mühim bir takva ve en kıymetdar bir hizmette ve ahirete nafi bir vaziyette bulundular. Şimdi diğer dersleri hatırlarsak hastalık bazılarda sıhhattir, sıhhat bazılarında hastalıktır demişti. İlk devaları hatırlarsak değil mi? Şimdi bu abilerimiz de Allah rahmet eylesin o hastalık vesilesiyle sair farzları terk eden, gaflette olan gençlere bedel en mühim bir takva Üstad Hazretleri Mesnevi Nuriye'de takvayı şu şekilde cümle ifade ediyor. Takva kebairden, günahlardan içtinaptır. Takva kebairden, günahlardan içtinap, uzak durmaktır. Bu abiler hastalığın vesilesiyle hem gafletten uzak duruyorlar, hem günahlardan uzak duruyorlar ve en kıymetdar bir hizmette, mesela bu iman Kuran hizmeti gibi, bu asra damgasını vurmuş Risale-i Nur hizmeti gibi bir hizmette ve ahirete nafi bir vaziyette, hayırlı bir vaziyette bulundular. İnşallah 2 senelik hastalık zahmeti milyonlar sene hayatı ebediyenin saadetine medar oldu, sebep oldu. Onların o 2 senelik hastalığı, bu hastalığın vesilesiyle o teyakkuz, o sürekli gafletten uzak durma, günahlardan uzak durma, böyle hayırlı bir hizmette koşturma, samimiyetle onlara milyonlar sene hayat-ı ebediyenin saadetine vesile oldu. Ben onların sıhhati için bazı ettiğim duayı şimdi anlıyorum. Dünya itibariyle beddua olmuş. İnşallah o duam sıhhati uhreviye için kabul olunmuştur. Üstad Hazretleri şifaları için dua ediyormuş. Ama anladım ki benim o ettiğim dualar dünya itibariyle beddua, yani kabul olunmamış. Dünya itibariyle kabul olunmayan bir dua hükmüne girmiş. Ama inşallah onların ahiret sıhhati için o dua kabul olunmuştur. Yine Üstad Hazretleri mektubatta dua bahsinde mesela bir insan dua etse duam kabul olmadı demeyecek. Cenab-ı Hak ya o kulunu istediğini verir, ya onun istediğinden daha güzelini verir, ya da bu dünyada vermez, ahirete bırakır. Ahirete bırakır. Ondan dolayı Cenab-ı Hak burada da Üstadımızın, Efendimiz Üstad Hazretleri'nin söylediğinden anladığımız mana nedir? Yani ben onlara dua ettim ama Allah duamı ahiret noktasıyla kabul etti. İnşallah Cenab-ı Hak onları ahirette buna bir sıhhat-i uhrevi olarak tecelli edecek buyuruyor. İşte bu iki zat benim itikadımca 10 senelik bir takva ile elde edilecek bir kazanç kadar bir kar buldular. Yani bir müminin hususi dünyasında takvasına, ibadetine dikkat etmesi gerekiyor. İşte 10 senelik takvayla süre gelen bir gayretle elde edilecek kazancı bu iki zat, bu iki ağabey, Mustafa abi ve Sabri abi o hastalık vesilesiyle bunu kazanmışlar. Eğer ikisi, hani yukarıda dedi ya, eğer hastalık gafleti dağıtır, efendime söyleyeyim gaflet içinde yakalasa ebedi hayatına çok zarar verebilir. Nasıl zarar verebilir? Eğer ikisi bir kısım gençler gibi sıhhat ve gençliğine güvenip bana hiçbir şey olmaz, ben işte gencim, sıhhatliyim deyip gaflete ve sefaate atılsaydılar, Günahlara atılsaydılar, Allah'ı unutsaydılar, burası çok önemli. Ölüm de onları tarassut edip, ölüm dedi ya, ecel her an gelebilir. Ölüm bize her an gelebilir. Risale'deki bir ifade, ölüm celledi her an başını kesebilir diyor. İnsan her an Azrail Aleyhisselam'a Cenab-ı Hakk'ın vereceği emriyle karşı karşıyadır. Şimdi böyle olduğu zaman diyor ki eğer onlar gaflet ve sefaate atılsaydılar, ölüm de onları tarassut edip izleyip tam günahlarının pislikleri içinde yakalasaydı. Allah muhafaza. Günahının içinde, pisliğin içinde yakalasaydı, o nurlar definesi yerine kabirlerini akrepler ve yılanlar yuvası yapacaklardı. Demek ki insan her an teyakkuzda olmalı. Evet, ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Fakat ölümümüzün kalitesi, yani ne şekilde öleceğiz, o insanın iradesine, imanına, ameline doğru orantılıdır. Buradan şunu anlıyoruz ki her an teyakkuzda uyanık olmamız gerekiyor. İşte hastalık gafleti yırtan, uyanıklığa vesile olan nedir? Bir nimettir, bir hediye, bir iltifattır. Madem hastalıkların böyle menfaati var, ondan şekva değil, şikayet değil. Tevekkül sabır ile. Belki şükredip rahmeti ilahiye itimat etmektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.